Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyiz? Adana Baraj Yolu. Şöyle cumartesi semt pazarına geldik. Buradaki fiyatlara bak bakalım nasıl. Evet, muz elli T L yazıyor. Şöyle dayı da. Evet, burası giriş. E, kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Yorum atarsanız daha çok sevinirim. <laughs> Kolay gelsin abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz.
İyi, Allah'ım iyilik versin.
Sağ ol.
Mis gibi havamız da var.
Aynen bugün balık havası güzel.
Aynen. Ne kadar abi?
Hangisi?
Balıkların hepsi.
yüz elliden başlıyor, üç yüze kadar var.
Fiyatları buradan alayım abi.
Bu mu?
Evet.
Çupra iki yüz elli.
iki yüz elli T L.
yüz elli, yüz elli, iki yüz elli, yüz elli, yüz elli.
Adı adı.
Bu mu?
Evet.
Ha, şey balık, çatal kuyruk, somon, kefal, levrek yüz elli, çupra, kefal yüz elli, sardalya yüz elli, hamsi yüz elli, temizlenmiş şire hamsi yüz elli, kolyoz iki yüz, palamut iki yüz, levrek üç yüze var, büyük çupra üç yüze var, dil balığı var, oturaki bak dört yüz elli, barbunlar iki yüz elli, şu levrek iki yüz yirmi beş lira, üç yüz, en büyüğü de iki yüz elli lira.
Evet.
Ne hangi?
Maşallah abimiz de temizliyor burada. Ay ne güzel.
Hangi şey bu? Hangi marka? Neresi bu?
YouTube Adana Lezzet Durağı abi.
Tamam.
Hadi hayırlı işler, Allah kolaylık versin abim.
Sağ olun, güle güle. Sağ olun.
Sen buraya mı geliyorsun?
Dayı ben seni nerede çektim? He?
Yeni pazarda.
He, şu şeyde çektim. Gökkuşağının orada.
Fiyatları hamsi yüz elli lira.
Hamsi yüz elli T L.
Somon üç yüz lira.
Somon üç yüz.
Çupra iki yüz elli, çupra üç yüz.
Çupra iki yüz elli T L. Şöyle dayı.
Bunları iki yüz elli lira.
Levrek iki yüz elli T L. Şöyle et balığı yüz elli T L.
iki yüz elli lira. Ama teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin dayı. Dayı şunu söyler misin?
Ama kilosu altı yüz lira. Jumbo karides.
Karides altı yüz T L. Maşallah rekor karides değil mi dayı?
Abi ya. Eline sağlık.
Hadi kolay gelsin dayım.
Sağ olasın.
Evet, ıspanak on T L. Kabak elli T L. Kolay gelsin abi. Ne kadar lahanaların?
Sağ olun. Lahana yüz lira var, yetmiş beşe var, seksene var, altmışa kadar. altmıştan başlıyor.
yüz dedin.
Bak yüz lira.
yetmiş beş altmış tamam.
Evet, yüz T L. Şöyle altmış beş T L.
seksen, yetmiş beş, altmış.
seksen T L. altmış T L.
altmıştan başlıyor.
yüze kadar gidiyor dayı.
Evet.
Evet, altmıştan başlıyor yüze kadar. Hadi hayırlı işler dayım, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, burası altmış T L. Şöyle limon on T L. Turp havuç yirmi beş T L. Salatalık otuz T L. Evet, burası elli T L. Evet, yerli burada elli T L. Şeri yetmiş T L. Şöyle burası otuz beş T L. Evet, cevizimiz var. Ne kadarmış? Ceviz, evet, yüz altmış T L.
Abla ince kabuk.
Evet, pancar. Pancar ne kadar? Pancar. Evet, otuz T L'ymiş ama iki tane elli dedi. Şöyle pırasa da mı aynı? Ciddi misin elli T L? Rekor mu kırmış bu hafta? Maşallah. Evet, pırasa elli T L dedi. Yeşillikler?
Her şey on lira.
Hepsi on T L şöyle yeşillikler. Marul abi.
elli. Hepsi elli.
Lahana.
Lahana yüz. Kameraya el salla İbrahim.
Maşallah maşallah. Kıvırcık da mı aynı?
elli elli he.
Evet, şöyle ıspanak yirmi T L, üç tane elli T L. Şöyle turp havuç otuz T L. Evet, kereviz altmış T L şöyle. Kolay gelsin abi.
Oraya da sallayayım. Kim o?
YouTube'a katacağım abi pazarı. Şöyle kabak otuz T L.
Nerede?
Şöyle kabak elli T L. İyi misin abi?
Hiç iyi değilim.
Niye?
Hiçbir şey satılmıyor. Her şey pahalı.
Allah kolaylık versin abi ya.
Sağ ol. Bu, bugünden sonra işe çıkmayacağım.
Vallahi. Bırakıyor musun bugün?
Yok, bugün bırakacağım, on beş yirmi gün, bir ay çıkmayacağım. Evde yatacağım.
Allah yardım etsin abi ya vallahi.
Her gün avratla bohuz bohuza girecek. O diyecek git, işe git, ben diyeceğim gitmeyeceğim. Ne gideyim, hep zarar. Evde yatarım daha iyi.
Öyle değil mi?
Gerçek zor abi. Gerçek çok pahalı ya.
Her şey pahalı.
Vallahi pahalı. Alana da yardım etsin size de abi.
Öyle bir insan insan ucuz. Başka bir şey değil. Bir insan olur.
O, biz ucuzuz aynen dayı aynen.
Aynen. Ben beleşim.
Bak yetmiş T L olur mu ya brokoli?
Oğlum bir de köke bak köke.
Allah Allah. Kilo, kökünü de atıyoruz çöpe zaten, o da geliyor yarım kilo.
Evet.
Nereden biliyorsun yarım kilo olduğunu kökünü?
Evet burada aynı yetmiş T L.
Allah'ın seversen.
Abi lahana ne kadar?
Bak bak bak.
Doğru abi doğru.
Lahana yüz lira.
Görün köküne bak. Yarım kilo ha, sen tahmin ettiğin gibi yani.
Doğru. Aynen. Ben de alıyorum çünkü abi, ondan biliyorum.
Ha vallahi yarım kilo. Ha bak biliyorum işte.
O yüz tane pazar çekiyorum, bilmez miyim ya?
Ya yarım kilo olur mu kök ya? Günah değil mi? Bir de biz ayrıca buraları temizlemişik yani.
Aynen abi aynen. Doğru abi doğru.
Ha, yani temizlemezsek bir kilo gelir.
Aynen.
Ya vicdan yok insanlara, vicdan yok.
Bir de abi semtle ilçelere göre de değişiyor fiyatlar ya.
Evet sen.
Gerçek değişiyor.
Ona göre mal gel.
Ben onu da anlamıyorum artık. Aynı mal yarın başka pazarda ya ucuz ya daha pahalı.
Aynen, aynen bak ya sen nerede pazarcı mısın sen ya?
Yok, video çekiyorum her pazarda.
Ha sen biliyorsun demek bu işleri ya.
Nerede çıkacak o?
He aynen dayı.
Ne hangi şey?
YouTube'a katıyorum dayı.
YouTube'dan mı çıkacak?
Ne oluyor? Nasıl?
Kanalıma katıyorum.
Ne diye çıkacak bu şimdi?
Adana Lezzet Durağı.
Adana Lezzet YouTube'da.
Lezzet Durağı YouTube'da.
Adana Lezzet.
Ondan biliyorum fiyatları abi.
Öyle mi? Maşallah. Bir de şeylere böyle oku. Bak bunlar ne? Bak gel buraya gel.
Lahana ne kadar abi?
Gel buraya gel gel sen buraya gel.
Yazılara bak bir de yazılara.
Bakacağım bakacağım. Lahana ne kadar?
Lahana bizim lahana ucuz bizde ben.
Ne kadar?
Ben de ucuz. Abi böyle pahalı. otuz liraya var, kırk liraya var, elli liraya var, yirmi liraya var.
Evet kırktan başlıyor şöyle. elliye var.
kırk, yirmi.
yirmiye var. otuza var. Herkese göre var dayı da.
Hayır.
Evet şöyle.
Bir de Kaliforniya biberini çek.
Ayva otuz T L.
Ne kadar mı?
Böyle biber seksen T L dolmalık.
Bak ben de seksen, başka yerde yüz yirmi T L.
Kaliforniya biberi tatlı. Şöyle.
Bu yazıyı yazıyı çek. Sen okudun mu yazıyı?
Kaliforniya biberi tatlı, çok lezzetli. İnan buna. Jennifer Lopez.
Ha?
<laughs> Abi nereden buldun bu ismi ya?
Ben bulurum ben, yaratırım ben.
Ne kadar abi biber?
Aa seksen lira efendim.
seksen T L. Burada aynı.
Yeter mi bu?
Evet kereviz altmış T L.
otuz iki lira bu. Haydi.
Hadi hayırlı işler dayım.
Güle güle efendim.
Allah gülen yüzünü hiç soldurmasın.
Sana da kolaylık gelsin. İyi çekimler.
<laughs> Sağ olasın.
Ne dedik? otuz iki mi dedik?
Evet bura on T L. Burası on iki buçuk T L.
Bak hanımefendi.
Soğan yirmi beş T L.
Hanımefendi oradaki biberlere bak bak kaç lira.
Evet burası yirmi T L. Burası on beş T L. Evet kabak burada. Kabak elli T L. Böyle biberler yüz T L.
Böyle tek fiyat. Şöyle. Kabak ne kadar abi? altmış T L. Patlıcan ne abim?
Ne kadar abi?
yüz T L. Şöyle biber yüz elli T L.
Bir dakika, iki tane işte, birer kilo, birer kilo.
Evet. Şöyle Brokoli karnabahar yetmiş T L.
Tamam.
Evet. Salatalık kırk T L.
Abla buyurun.
Evet, burası otuz T L. Kabak bura otuz beş T L. Bura otuz T L. Patlıcan ne kadar abi? altmış T L. Şöyle turp yirmi T L. Kaç diyorsun abim?
dört yüz, üç yüz, iki yüz elli.
Evet, iki yüz elli, üç yüz, iki yüz elli. Havuç yirmi beş T L. Kolay gelsin abi. Hoş bulduk. Evet. Şöyle portakal da yirmi beş T L. Evet. Şöyle armut kırk T L. Elmalar otuz beş T L. Evet. Burası otuz T L. Kolay gelsin abi.
Çek.
Evet, şöyle baştan sona kadar otuz T L.
otuz var, yirmi var.
Lahana ne kadar abi? seksen T L şöyle burası. Burası yetmiş T L. Şöyle brokoli karnabahar yetmiş T L. Evet, kereviz altmış T L. Ne kadarmış pırasa abla? Evet, pırasa kırk T L burada. Evet, turp, havuç, pancar yirmi beş T L.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Pırasa bugün rekor kırmış dayı. Ondan. Evet, soğan burada on T L, burası on beş T L. Şöyle patates on T L burası. Diğer büyük taraf on iki buçuk T L. Evet. Şöyle muz elli T L. Hurma kırk beş T L. Nar otuz beş T L.
Bu olmuş yetmiş seksen milyon sıfır kokan.
Ispanağın tanesi yirmi beş T L. Evet, turp havuç şöyle yirmi T L bu dayıda. Burası kırk T L kabak. Şöyle altmış T L karnabahar. Kabak otuz T L. Bu dayımız uyguna veriyor. Evet, portakal yirmi T L. Şöyle burası yirmi beş T L. Salatalık burada elli T L. Az önce kırk T L'ydi geride. Evet, burası da yirmi beş T L. Burası on beş T L havuç. Burası yirmi beş T L. Evet, siyah havuç yirmi beş T L. Turp havuç pancar yirmi beş T L şöyle. Evet. Fasulye yetmiş T L. Kuru fasulye şöyle. Kestane. Ne kadar abi kestane? iki yüz elli T L. Şöyle ceviz yüz yetmiş T L.
Neyse havuç alak mı hadi.
Evet, burada da yirmi T L turp havuç pancar.
Abla on lira ver.
Şöyle.
Video çekiyorsun, on lira ver.
<laughs> Kolay gelsin.
Reklamcılık.
Marul ne kadar?
Ne? Marul elli lira.
elli T L marullar. Yeşillikler on T L mi?
yedi lira, üç tane yirmi.
Evet, burası da farklı veriyor. Şöyle yeşillikler yedi T L, üç tanesi yirmi T L. Kıvırcıklar elli T L şöyle. Marullar. Evet, pancar şöyle yirmi T L. Evet, fıstık şöyle yüz T L burası. Burası yüz yirmi T L. Kolay gelsin dayım, hayırlı işlerin olsun.
Bazen görüyorum. Denk geliyor.
Senin mi? Çektiğim mi? YouTube'da mı? Ha, YouTube'da. Allah kolaylık versin dayım, sağ olasın. Sağ olasın. Evet, bura elli T L.
Millet Banko Millet Banko çeyrek yüz elli milyon.
Burası kırk beş T L. Buyur abi.
Millet Banko çeyrek yüz elli milyon diyor. üç kilo muz parası.
yüz kırk dokuz doksan
O da, o da çeyrek parası.
Doğru dayı, doğru.
Nasıl bu iş?
Allah sonumuzu hayır etsin. YouTube'a katıyorum abi. YouTube'a katıyorum pazarı. <laughs> Evet, salatalık burada. Şöyle kırk T L. Kabak yirmi T L. Ayva otuz T L. Elma yirmi T L. Burası kırk T L. Evet, yirmi T L. Burası otuz T L. Şöyle burası kırk T L. Burası kırk T L. Marul ne kadar kuzu?
yirmi lira.
Diğer taraf?
yüz yirmi lira, yüz otuz lira.
Yok deveyin nalı. Evet, bura yirmi T L. elli T L mi? Bu tarafı elli T L.
Çek çek bunu çek.
Çektim onu.
Çek bu elli lira, bu yirmi lira ha. Türkiye'de
Evet, burada portakal yirmi beş T L. Nar otuz beş T L. Şöyle armut kırk T L. Kivi ne kadar? seksen T L. Şöyle hurma elli T L. Avokado
iki yüz lira.
kilosu mu?
Evet.
Evet, iki yüz T L. Ananas yüz T L.
yüz lira tane.
Şöyle muz elli T L. Burası elli beş T L. Burası otuz beş T L.
Al domateslerin iyisi al.
Evet. kırk T L. Şöyle domatesler. Burası da kırk T L. Evet, burası otuz beş T L. Evet. Kaç lira kuzu bura?
otuz beş, kırk beş,
Evet, burası otuz beş, burası kırk beş.
Para otuz, Para yirmi beş.
Bura otuz. Bura yirmi beş T L. Şöyle bura on T L, burası yirmi T L. Kolay gelsin abi.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
İyi misin?
Allah razı olsun.
Senden de hayırlı işlerin olsun.
Kameran çalışıyor. Sağ ol, sağ ol.
Süsber ne kadar?
Süsleri iki yüz on lira.
Maşallah. Maşallah. Ciddi misin abi? Evet. yüz T L. Abimiz şaka yaptı. <laughs> Artık anlıyorum abi konuşmanızdan ya. Ezberledim artık. Şöyle brokoli, karnabahar altmış T L. <laughs> Evet. Şöyle kabak otuz T L. Burası da aynı otuz T L. Bura on beş T L. Evet. Şöyle hurma otuz T L. Asma yaprağı ne kadar abla?
iki yüz lira.
Evet. Şöyle kilosu iki yüz T L. Şöyle.
Pazara geldim.
Evet, mantar yüz kırk T L. Burası yüz T L. Şöyle sarımsak iki yüz T L. Şöyle paketi elli T L mantarın.
Ispanak ne kadar?
Ispanak on lira, on lira.
on T L. Pırasan?
Pırasa kırk lira.
kırk T L. Rekor kırmış maşallah bu hafta.
Para lazım millete.
Vallahi billahi. Evet, burası yüz T L şöyle lahana. Burası seksen T L.
Baraj yolunda daire satıyoruz. üç kilo sarkım yüz liraya.
Evet, domates burada on iki buçuk T L şöyle. Burası yirmi beş T L. Evet, burası şöyle otuz beş T L.
Abla gel yufka kadayıf taze günlük.
Evet, mandalina otuz T L burada.
Abla bireyli ya. Abla gel yufkamız taze bireyli ya.
Bir bak tadına.
Abla taze günlük
Ev yapımı.
Ne kadar abi?
bireyli ya.
Önce bir bak bakalım, beğenecek mi?
Ha yok, ben yemem ki onu. Çıtımık ne kadar dayı?
Sana iki yüz elli.
iki yüz elli T L.
Üç yüz. Abla bak tadına. Önce bir bak.
Maşallah.
Abla bir dakika, bunu hep götür.
Ne kadar abi sucuk?
Böyle. iki yüz elliye vereceğim ablaya, evet.
iki yüz elli T L.
Biz sadece şunu isteyeceğiz.
Yufka ne kadar?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Ne kadar?
Altı tane elli lira.
altı tane elli.
Evet.
Kadayıf
Kadayıfımız elli lira hanımefendi.
elli T L yarım kilo.
Evet. Mantarımız var süper.
Ne kadar abi?
Mantarımız paketler elli lira, kırk lira.
Paketler elli T L şöyle mantar.
Bunu nereye atacaksın?
YouTube abi.
YouTube'a atacaksın.
Adana Lezzet Durağı.
Adana Lezzet Durağı. Bakacağım.
Bak.
Bakacağım.
Hadi hayırlı işler abi.
Güle güle. Abla bileğini yap. Abla taze bileğini yap.
Gel üç tane yirmiye. Gel üç tane yirmi lira. Yeşillikler üç tane yirmi lira. Evet, burada portakal. Burası on beş T L. Burası yirmi T L. Şöyle göstereyim. Evet, burası on T L. Evet, şöyle. Kilosu mu kırk abi?
Kilosu kırk abla.
Evet, patlıcan abi.
Kilo yetmiş lira abla.
Evet, kabak da on beş T L. Evet, burası da yirmi beş T L.
Evet, çekirdek şöyle kavrulmuş yetmiş T L. Evet. Burası kavrulmamış otuz T L. Burası yetmiş T L. Evet, kavrulmuş yüz T L. Şöyle elli T L.
Bizi de çek abla bari. O kadar çekiyor, bizi de çek.
İstersen zevkle çekerim abi. Evet. Şöyle leblebi burada yüz elli T L. Burada yüz elli T L. Üzüm iki yüz T L var şöyle. Erik kurusu üç yüz T L.
Bunlar kırk T L'lik. Başka bir şey yok abla.
Şöyle üzüm iki yüz T L. Hurma yüz T L. Medine hurması iki yüz seksen T L.
Şöyle aynı.
Şöyle leblebi iki yüz seksen T L.
Tam yüz T L'lik oldu.
Şöyle karışık beş yüz T L.
Yine iyi seneler. Seneye görüşürüz.
Burası karışık üç yüz elli T L.
Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Şurası karışık üç yüz elli T L. Çiğ yüz elli T L. Abi kuru ne kadar?
Bunlar destesi yüz elli lira. elli tane bağlıyoruz.
Evet, şöyle yüz elli T L.
Evde tek tek iğneyle, oyayla.
<laughs>
Annem oturuyor. Annem kurutuyor, ben takıyorum.
Helal olsun vallahi.
Ya.
Allah razı olsun. Eline emeğine sağlık annenin.
Sağ ol, sağ ol. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olasın. Kolay gelsin. YouTube'a katıyorum abla sayfama. <laughs> Evet, şöyle ceviz yüz elli T L. Kestane iki yüz T L. <laughs> Evet, sırf havuç yirmi beş T L.
Buyurun hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Yeşillik bu ablanın takipçilerinden yeşillik beleş.
<laughs> Kolay gelsin.
Yalan yalan inanma ne. Hoş geldiniz buyurun.
İyi misin? Hayırdır bugün fazla atıyorsun?
Çok şükür. Çok şükür, çok şükür, çok.
Kaç lira marullar?
Marullar baştan başa elli T L.
Baştan başa elli T L.
Karalahanalarımız yüz elli, yüz lira.
Yeşillikler?
Yeşillikler, soğan, dereotu on lira, gerisi üç tane yirmi.
Ispanak?
Ispanak deste yirmi, üç tane elli.
Evet, deste yirmi üç tane yirmi.
Havuç turplar ne alırsan yirmi beş.
elli T L marul.
Ma bura kırk lira.
Evet.
Sizin takipçilerine kırk lira bunlar.
Bura kırk T L.
Yıkanmamışı da var evet. Bir de bir dakika. İnternetim yok da. Bitti mi video?
Yok, çekiyordum.
Çek çek, bir şey olmaz. Adın neydi?
Adana Lezzet Durağı. Evet, kabak elli T L. Greyfurt on beş T L. Kabak otuz T L. Ay bu ne hurması?
Tarsus hurması.
Ne kadar?
altmış lira kilosu, elli lira sayarım abi.
altmış T L elli sayarım dedi abi. Tarsus hurmasıymış bu. Evet, kabak otuz. Lahana yüz. Şöyle kara lahanamız elli. Burası abi. Evet, yüz on. Şöyle burası yüz yirmi.
Kaç diyorsun abi?
Ee,
Elmaya.
elli lira.
elli T L. Yok be. elli yok ya. Ne kadar?
otuz beş lira.
Evet, otuz beş T L elmalar. Şöyle nar. Aynı mı?
Aynı salanlar aynı ha.
Evet, otuz beş T L. Burada aynı.
Abi hoş geldin.
Hurma kırk T L. Evet, muz otuz beş T L.
Hurmayı ver daima.
Evet. Bura on sekiz T L. Domates.
Şey aldı.
Burası yirmi beş T L. Evet, çeri otuz beş T L.
Bizde bedavaya yılbaşına özel.
Vallahi şaşılacak bir durum.
Ya tamam, domates on beş.
Evet, şöyle kırk T L.
bir lira, bir lira.
Evet, şöyle kornişon. Burası yetmiş T L. Şöyle kabak yirmi beş T L burada. altmış T L brokoli, karnabahar. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.